Şimdi Badıllı ağabey bin dokuz yüz otuz altıda dünyaya geldi demiştim. on altı yaşlarındaydı ve o zaman bütün gençlerin aradığı gibi nasıl Abdullah abi de imana dair, Allah'a dair bir şeyler arıyor. O iştiyakla ve heyecanla soruyor, soruşturuyor, bir şey arıyor, tarikat arıyor o günün şartlarında ve yolu bir gün Rıdvaniye Medresesi, biliyorsunuz Balıklı Göl var Şanlıurfa'da, onun hemen bitişiğinde bir cami ve medrese var. O medresenin odalarında, e, Hüsnü Bayram ve Abdullah Yeğin, iki genç var. Hüsnü Bayram abi bir yaş büyük Badıllı abiden, Abdullah abi de o zamanlar yirmi dokuz yaşında. Gidiyor onlarla tanışacak ve bu içindeki iştiyakı dindirecek, suallerine cevap olacak bir şey ararken o medresenin gidenler görmüştür. Şöyle avlusundan bir bakıyor, odaya yaklaşıyor, başını uzatıyor, utanıyor, mahcup ve biraz çekingen. Tekrar ikinci bir daha başını uzatıyor, bakıyor içeridekilere. Tekrar üçüncü de cesaretini toplayıp giriyor ve karşısında Abdullah Yeğin abi ve Hüsnü abiye derdini anlatıyor. Ben bu hakikatlere ulaşmak istiyorum, ne yapmalıyım? Bediüzzaman'ı duydum, onu nasıl bulurum diye. Buradan sonrasını Badıllı abiden dinleyelim.
Ha. <clears throat> Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evvela bizi dinleyen, dinleyenler, hocalarımız, öğrenciler, selamlarımı, <clears throat> saygılarımızı sunuyorum.
Ses, e,
Hürmet ediyorum. Ee, ben dediğiniz gibi kısa keseyim. Ee, benim amcalarım Şeyh Said hadisesinde hiç alakaları olmadığı halde bizim kabileden altmış kişiyi sürgün etmişler. İki tane amcam, annemin babası, en yakın akrabalarımız. Şimdi Üstad Bediüzzaman Hazretlerinden bahseden, çok bahseden tutayışla Bekir amcam, Üstadın şeyde Divan-ı Harb-ı Ürfi'de İstanbul'da yaptığı müdafalarının bir iki cümlesini söylüyordu. Ben size karşı tebessüsü kelbi, tez tezerrü sinnuri yapamam diye bu kelimeler çok bizim şeyimize, hoşumuza gidiyordu. Evet tabi şeyh diyorlardı, Şeyh Said-i Kürdi diyorlardı. Şeyh kelimesinden yola çıkarak herhalde bu bir tarikat sahibidir. İnşallah gidip onu bulup onun tarikat, madem öyle bir yiğit, bir insan var, bir kahraman bir insan var, bir şeyh var, gidip onun tarikatına gireyim diye merak ediyorum. Ben küçüktüm. Bir sene önceden araştırıyorum. Kimse bilmiyor pek yerini. Sonra duydum ki Üstadın talebeleri Urfa'nın Rıdvaniye Camisi'nde duruyorlar.
O zaman Hüsnü Bayramoğlu, Abdullah Bey vardı. Demin dediğiniz gibi utana utana gittim. Neyse onları buldum. Selam söyledim. Ayakta dedim ki ben Bediüzzaman Şeyh Said-i Kürdi'nin tarikatına girmek istiyorum dedim. Lütfen adresini bana verin. <laughs> Köylü edasıyla. Onlar böyle deyince güldüler. Güldüler. Hele gel otur otur sen dedi. Sen kimsin dediler. Dedim işte dün babam gelmiş, sizinle görüşmüş. Aa dedi tamam Abdurrahman Bey geldi dedi. Dedi üstada, üstadla görüşmek kolay değil. Sen şey diyorsun ama üstad herkesi kabul etmiyor. Bizim bir şartımız var, o şartı yerine getirirseniz belki sizi gönderebiliriz. Şartınız nedir dedim, buyurun. Dediler madem ki biraz Osmanlıca eski yazı biliyorsun, oradan buradan öğrenmiştim bir şeyler. Bu kitabı vereceğiz. Bir kitabı yazıp getirirseniz biz o zaman belki sana gönderebiliriz. Bir defter verdiler, küçük sözlermiş. Küçük sözler. Hemen gittim, mürekkep, kalem, defter aldım. Bir odaya kapandım, dört günde yazdım. Hem de renkli. Yazdım. Onlar da dediler herhalde bu artık gider gelmez. Her ihtimale karşı da üstada bir mektup yazmışlar. Böyle bir genç var. Ziyaretinize gelmek istiyor. Ne dersiniz? Ben tabii beşinci günü geldiğimde şaşırdılar bir nevi. Dediler şimdi sen ne yapalım? Dedim niye? Dediler biz sana bir şart koşturduk, o şartı yerine getirdin. Bir de üstadımıza mektup yazdık dedi. Biz zannettik ki sen daha gelmezsin belki. Ama her ihtimale karşı mektup yazdık. Şimdi gelen mektupta üstadımızın adetidir, katiyen değişmez. Diyecektir ki ta Urfa'dan buraya kadar gelmesine gerek yok Abdülkadir. Ben onun duamı aldım, kabul ettim diyecek. Bu mektubu biz alırsak seni gönderemeyiz. O zaman hemen durma yola çık dediler. <laughs> Böylece şey ettik, onlar da yardımcı oldular. İşte o zamanki şartlarda Gaziantep'e geleceğiz. Oradan kara trene bineceğiz.
Trenle mi?
iki üç gün sonra Isparta'ya varabileceğiz. O şekilde geldik elhamdülillah. Nuri Benli abinin şeyini buldum, adresini vardı, onu buldum. Bizi götürdüler üstadımızın evine. Zübeyir abi kapıyı açtı. Ee, sordu ne için geldi, kimsin? İşte bunları söyledim. Dedi ben bir üstada haber vereyim. Üstad hasta, çok hasta dedi. Yatıyor. Ee, gitti peki dedim. Kapıda dışarıda durdum. Gitti gel dedi, üstad bekliyor dedi. İkimiz çıktık, beraber odasına girdik. Yatağına uzanmış. Başında üç renkli sarık var. Yeşil, beyaz, siyah. Başını dolamış. Saçları uzunca şuraya kadar geliyor saçları. Gözleri mavi, iri gözleri var. Yatağına uzanmış, ses çıkmıyor. Gittim elini öptüm, elini verdi. Fakat o da beni çekti, başımın arka tarafından öptü. İşaret etti, baş ucuna, orada oturdum.
E, fakat ses çıkmıyor. Zübeyir abi geldi, yanında yakında oturdu. Zübeyir abi onun dudağının tebrenişini anlıyor. İşte şahsi şeylerimi sordu. Annemin ismi sordu, babamın ismi sordu, aşiret sordu. Kürt müsün, Arap mısın dedi. Daha çok şey sordu. Kürt müsün, Arap mısın deyince dedim ana dilimiz Kürtçedir. Ve deyince dedi ben şunu da söyleyeyim, dört beş dakika sonra ses açıldı. Ses açıldı. Kendisi böyle Azeri şiveye benzer bir Türkçe ile konuşuyor. Dedi ben kırk elli senedir Kürtçe konuşmadım. Kürtçe konuşmadım dedi. Benimle artık kendisinin şivesiyle, sesiyle dinliyorum. Çok şey sordu. Aşiret sordu. Hangi aşirettensin? Badıllı aşireti dedi. Akrabanız Şam'da var mı dedi. Demek biliyor. Dedim evet üstadım, Şam'da akrabalarımız vardı. Şam, Beyrut arasında Zebedani. Zebedani dedi bir kaza var. Orada var dedi. Onda ne iş yaparsın dedi. Dedim efendim hiçbir iş yaptığımız yok. Babam tahsile göndermedi. Bu arada bunu da söyleyeyim. Hiçbir gün okula, okula gitmedim. Okul bilmiyorum nedir.
Böyle bir sual de var öğrencilerimizden. Badıllı abi hangi okulda okumuş mezun?
Hiçbir okul okumadım.
Okumadı.
Bir gün dahi okula gitmedim. <laughs> Medreseye de gitmedim.
Ama çok çok muazzam Arapça eserleri var, mufassal tarihçeler.
Med- Medreseye de gitmedim. Yani Arapça medrese de okudum. Elhamdülillah Risale-i Nur ile hem Farsçayı hem Türkçe, hem Arapçayı hem Türkçeyi öğrendim. Daha önce Türkçeyi çat pat biliyorduk yani doğrusu. Öylece ne iş yaparsın dedim. Dedim üstadım hiçbir şey yapmıyoruz. Köydeyiz. Atlarımız çok. Vardı. on iki tane atımız vardı. Dedim at koştururuz, avcılık yaparız. Başka bir şey yaptığımız yok. Dedi peki siz ava çıktığınız zaman bir günde ne kadar para masraf edersiniz? Dedim bazen olur ki on lirada masraf yaparız. on lira çok paraydı. Yani bir ortalama bir küçük koyun gelebilirdi. Dedi Allah Allah. Bu parayla ehli hayvan alıp, hani koyun kişi, kesip etini yeseniz daha iyi olmaz mı? Yani demedi av haramdır, günahtır, şu demedi. Tabii onun bu sözü bana çok tesir etti. Tesir etti. Neticede döndüğümde Urfa'da tüfek müfek dağıttım işte vesaire. Av malzemelerini dağıttım. Ondan sonra böylece sen dedi benim için geldiğine göre Urfa'dan buraya kadar ne kadar para masraf etmişsen onun iki katını vermen lazım. İki katı. Söyle ne kadar para masraf ettin? Nasıl ben diyeyim ki şu kadar para. Herkes hocalara, şeyhlere gidip hediye götürür, şey götürür. O benim yol paramı verecek. Bir daha sordu, gene sustum. Üçüncüsünde rahmetli Bayram abi ayağa kalktı. Dedi üstadım Abdülkadir iki lira harcamış. O zaman dedi dört lira vereceğim dedi. Fakat dedi ben dün mektup yazdım ki Abdülkadir'in buraya kadar gelmesine gerek yok dediğim halde geldiği için bir lirasını kesiyorum dedi. <laughs> Üç lira kendi kesesini açtı. Gümüş paralar vardı. Resimsiz sırf gümüş. Bir lira ve elli kuruşluk var. Şimdi parayı sayıyor. Ben çok utanıyorum. Yani nasıl olur? Herkes dediğim gibi herkes gider o bir zatlara para hediye götürür. O benim yol paramı veriyor. Bir ara duramadım. Dedim üstadım dedim cebimde harçlığım var, ihtiyacım yok. Olsun dedi. Kızdı. İnsan babasının parasını almaz mı? Tabii böyle deyince artık parayı aldım. Böylece elhamdülillah işte bir saat kadar konuştuk. En son dedi ki sen Risale-i Nur okudun mu? Sohbetten sonra, suallardan sonra Risale-i Nur okudum. Dedim inşallah ben de okuyacağım. O kitabı da yazdığım o defteri Abdullah abi dedi ki üstada hediye et. Dedim bu kitabı da yazdım size hediye getirdim. Aldı elimden. Yapraklarını çeviriyor. Dedi ben şu hastayım. Yoksa ben şimdi tesihini yapıp sonunda da bir dua yazıp ben de sana verecektim. Ama dedi duasını yazayım. Duasını. Siz orada dedi tesih edersiniz. Benim adıma bir dua yazdım. Kendi kırmızı kalemiyle şu kadar. O kalemi yazarken dedi bu kalemle on üç senedir yazıyorum, yazıyorum bitmiyor dedi. on üç senedir. Böylece kısa keselim dedi. Bu bir saatimiz inşallah bin saattir. Bin saattir. Bin saat seksen üç yıldır. Elhamdülillah. İnşallah Cenab-ı Hak öyle kabul eder. Evet.
Allah razı olsun. Ee, öğrencilerimizin sualleri varsa suallerini de alabiliriz ee, programı bitirmeden. Ee, Badıllı abi, bir tane daha hatıranız vardı. Benim çok e, hakikaten hislendiren beni bir hatıraydı. Bir çocuk gelmiş sekeratta e, nasıl kurtulacağına dair bir sual sormuş üstada. Siz şahit olmuşsunuz. Onu da anlatır mısınız?
Ha, o ikinci, üçüncü ziyaretimdeydi.
Sonraki ziyaretleriniz, evet.
Ee, ben oradayken on gün kadar kalmıştım üstadın evinde. Beraber kaldık. Buradan bir teksir makinesini almıştık İstanbul'dan. Oraya yolladım ki gidip açayım, göreyim nasıl çalışır. O münasebetle on bir gün kaldım. Oradayken, onu da söyleyeyim, Ahmet Feyzi Kul abi, bir de iki, iki arkadaşı geldiler. Tabii onlara üstadın kapısı izni yok. Hemen içeri girdiler. Ve üstadın yüzüne karşı dedi ki bütün dünya reddetse, sen de hep her zaman kabul etmezsen ben sizin ahir zaman Mehdi, Mehdi'nin olduğunu hiçbir zaman kimse beni durduramaz dedi.
Üstada
Tabii üstadın gülmeleri dışarıdan duyuldu.
Allah.
Güldü, güldü.
Ondan sonra işte o çocuk geldi Malazgirt'ten. Askerlik yapmamış, okula da hiç gitmemiş. Tek bir kelime dahi Türkçe bilmiyor. Türkçe bilmiyor. Ama çok zahmetlerle gelmiş şeye, üstadın yanına. Üstad onu kabul etti. Ben de dışarıda hazır bekliyorum, hani benimle Kürtçe konuşmadı diye herhalde beni tercüman çağırır diye.
Ha.
Fakat baktım ki Üstad Hazretleri onunla Kürtçe konuşuyor. Kürtçe konuşuyor.
Allah.
Sonra çıktı çocuk. Dedim, Üstad Hazretleri ne dedi size, ne, ne konuştunuz? Dedi bana sordu ki, Kürtçe dedi, çık hati. Neye binaen geldin demiş. O demiş ki üstadım sekeratta benim imanımı kurtarmak için geldim. Demiş tamam, kabul ettim demiş.
Maşallah.
Kusura bakma, duygulanıyorum.